Şimdi şöyle bir şey var. Yani tabii ki soruyoruz, kanunları 14 kuralını hatırlatıyoruz. Kimisi anlayışla karşılıyor, kimisi tersliyor. Yani böyle bir sıkıntı var. Yani bizi bu arabaya günde biniyor diyelim kaç kişi? 20 kişi. Tabii ki biz de yani nasıl desem şey yapmak istiyoruz. Yani temiz olmasını istiyoruz. Sağlam olmasını istiyoruz. Hastalık girmemesini istiyoruz. Anladın mı? Önlemleri alıyoruz biz.
Yani toplu taşımalarda olmalı bence. Çünkü çok yakın mesafede yolculuk ediyoruz. Bazen 1 saat, 2 saat mesafe gidiyoruz. Aynı havaya teneffüs ediyoruz. Yani bence HES kodu sorulmalı. Biz her türlü önlemleri alıyoruz. Yani maskemizi biliyorsunuz zaten maske. Kolonya, dezenfekte kullanıyoruz. Müşteri indikten sonra camı açıyoruz, arabayı havalandırıyoruz. Yani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şimdi şöyle bazılarının HES kodu yani HES kodu olmuyor. Yani HES kodu uygulamasını indirmeye müşteriler oluyor. Yani biz müşteriye HES kodunuz var mı dediğimiz zaman müşterinin HES kodu olmuyor. Bu sefer vatandaşı biz yani yoldan bırakacağız. Yani HES kodu olmayan da mecbur taşıyacağız. Yani o tür şeylere karşılaşıyoruz.
İlk önce insanlar biraz kendini sorgulamalı HES kodundan önce. Ha, HES kodu şart mı? Tabii ki de şart. Ben şimdi yanımda oturan müşterinin ne durumda olduğunu ben bilemem. Biz zaten risk altındayız. Günde belki 15-20 kişiyle iç içe oluyoruz ki mesafe çok kısıtlı oluyor arabanın içinde. Bu aracın içinde hani en fazla belki 1 metre bile değil yani. Yarım metre civarında bir mesafemiz var. İnsanlar Allah korusun bir hastalık falan olsa kaçınılmaz yani. Bizim zaten evimizde hasta olan yakınlarımız var. Bir Allah göstermesin kaptığımız zaman bir şifayı bulaştırmama gibi bir lüksümüz yok. Yani kaçarı da yok. Yani dediğim gibi insanlar ilk önce kendini sorgulaması lazım. Ya bu dönemi atlatmak için biraz da insanların kendine sorumlu olması lazım. Ya böyle yani.